Merhaba arkadaşlar, Oyun TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hüseyin TV ile beraber hikaye yapacağız arkadaşlar. Roblox'ta süper bir hikaye yapacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hikayemize başlayacağız ama hikayemize geçmeden önce lütfen Hüseyin TV ile Oyun TV kanallarımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olun için. Neyse. Başlıyoruz arkadaşlar. Of, bugün de okula gitmek istemiyorum ama gitmem gerekiyor. Gitmem gerekiyor okula. Lay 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 lay. Okula geldim. Kaykayı yana bırak geldim. Neye geçiyorduk önce? Hoca mı bu? Öğrenciymiş. Neyse. Matematik. Matematikte Arapça yazıyor. Vay canına. Lise mi? Lise ne abi? Hoca geliyor. Hocam nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim.
Niye ayaktaydın çocuğum?
Hocam şurada lise yazıyor. Bir de Arapça bir şeyler yazıyor.
Bunlar ne yaşıyor ya?
Hocam.
Oğlum gitsene de.
Hocam lütfen para verin. Hocam size öldürmek istemiyorum. Para verin. Hocam kaçalım. Hocam kaçsanıza.
Ben de paralar olmuş isterlerse istesin. Tamam şimdi gidelim. Evet, burada ders izliyorsun işte.
Hocam bu yaşın matematik şeyi değil mi?
Evet.
Niye Arapça yazıyor?
Değiştiririm çok merak etme. Evet. İlk sorumuza merhaba de.
Hocam ödev vardı.
Göster.
Evet.
Ama bir yanlışını görürsen eksi yazar. Ver bakayım.
Verdim hocam.
Diyorsun yani. Ha. Aferin. Alabilirsin artık.
Sağ olun hocam. Aldım.
Evet. Kelimemizi yazalım.
Yazalım hocam.
Evet. Deftere yazmayı unutma.
Yazıyorum. Yazıyorum, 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 yazıyorum.
Çöz bu soruyu.
Yazdım hocam, tamam çözeriz.
Çöz. Tahtayı al. Tahta kalemini al bakayım. Hadi.
Aldım hocam.
Cevabı ne?
13 hocam.
Aferin çocuğuma.
Hocam geç kalmış bir öğrenci.
Efendim. Nerede?
Burada.
Niye geç kalıyorsun? Geç yerine otur. Çabuk otur yerine. Yemek yok. Yemek diye bir şey yok. Otur yerine.
Hoca otur yerine diyor, oturmuyor vay canına.
Tamam, seni disipline alacağım. Sen göreceksin.
Dırırın, dırırın, dın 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 dırırın. Zil çaldı. Dın dırırın. Sensin mal. Küfrediyor ya. Gıcık. Evet. Çok sıkıldım. Okul bitti. Sinemaya gideceğim. Sinemaya hoca okul bittikten sonra istediğimiz gibi açmamıza izin veriyor. Evet, açtık. Uuu, ışıklarla oynamak ne güzel. Işıklarla oynamak güzel. Ha? Işıklar kapandı. O ne lan? O ne? Elinde bir şey, balta var. Korkuyorum. Aa, korkuyorum, korkuyorum. Aa, kaç. Okuldan tamamen kaç. Müdür nerede? Müdür yok mu müdür? Doğru ya, bütün kimse herkes gidiyor. Aa, kaykay al, kaykay al. Kaç, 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 kaç. Hala peşimde. Bir sürü insan var, gören yok adamı. Ha, geri gel. Kim o ya? O kim? O kimde? Alo kanka, orada mısın?
Ne oldu kanka?
Kanka, çok korkunç bir şey oldu.
Ne oldu?
Okulun içinde bir canavar var.
Okulda mı? İyi ki bugün okula gelmemişim.
Evet.
Yuppi.
Şanslı seni. Neyse, okulun orada mısın?
Yo, evdeyim.
Okula gelsene 2 dakika. Hadi o adamın videosunu çekelim. Ne dersin?
Tamam, geliyorum, bekle biraz.
Gel hadi.
Ben bekliyorum şimdi. Öf, nerede kaldı?
Buradayım.
Kanka. Korkuyorum kanka, dikkatli ol.
Orada mı?
İçeride bir palyaço maskeli biri var. İstediklerimi getirdin mi? İyi getirmişsin. El feneriydi. Ben kamerayı getirdim.
Evet. Ama içeride kimse yok görünüyor.
Evet, öyle görünüyor.
Hocalar gitmiş ama. Niye burada lise yazıyor?
Ben de ilk başta öyle ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bak oyda, tamam mı? Oyda çıktı ilk.
Hey, yandık o zaman. Şu işi açacak. İyi.
Işıklar açık.
Burada yok.
Evet, yok kanka. Çok korkunç. Yani görme işin öyle böyle değil. Adam palyaço maskeli takım elbiseli biriydi. Çok korkunçtu. Ne yapacağım bilmiyorum.
Nasıl ya? Bu neymiş ya böyle ışık? Bura çok rahat kanka.
Evet, rahattır kanka. Kanka bu arada basketbol alanı varmış. Yeni öğrendim.
Çok güzel. Ne? Nerede gidip oynayalım biraz.
Hemen arkada.
Koş koş biraz oynayalım.
Merdivenden aşağı gidiyoruz. Oyda.
Hemen oynayalım, nerede?
Oyda hemen.
Buldum.
Okeyim.
Topu aldım. En iyi yere basket atamadım. Atayım basketi.
Aç. Ben atabilirsem.
Hop. Basket değil. Biraz daha.
Jant arka tahta. Ne yazıyor lan?
Arka tahta yazıyor. Hop.
Ne oldu? Girdi mi sayıyor? Ne yapıyor?
Ben ne bileyim. Yakından atıyorum ben artık.
Ya çok zor.
Boş ver ya. Bu zormuş.
Evet. Boyumuz çok kısa. Bu yaktım topu ben.
Kanka gece oldu.
Eve gideceğiz kanka. Başka bir şey yok.
Bekle önce şu tuvalete gideyim de ondan sonra gideceğiz.
Tamam. Tuvalet üst katta.
Nerede?
Üst katta.
Alaya coşun. Kendi okulumun tuvaletini bilmiyorum ya.
Yeni geldin çünkü.
Bay bay. Bir dakika. Ne yazıyordu burada ya? Yanlışa girmişim. Evet, artık yapabilirim.
Tamam kanka. 2 saattir çıkmadı. Gideyim bari göreyim. Kanka. Tık tık tık. Oydamış ya. Giriyorum artık, ne yapalım. Kanka. Kanka. Yoksa.